Vermek zorundasın. Sen çocuğun harç bir çocuk.
Suyu kim yatıracak? He? Kim yatıracak?
Bir çocuk.
Doğalgaz? Ben bir şehit anasıyım. Şehit vatan evladına vatana evlat vermişim. Ne ne konuşuyor çıkıp çıkıp? E? Bizim acımızı kim dindirecek?
O acı dinmez abla.
E?
Evlat acısı dinmez.
Ben onu babasız büyüttüm. Okuttum. Onlara kurban olarak mı verdim? Kimden mal bölüyor? Kimden tarla tumboluyor? Başka ülke mi var burada? Söylesinler. Bu kadar halk var. Kaldırsın banlarını. Atatürk andın mıydı? Gir içeri. Sağı sol andın mı? Gir içeri. Yerde kalmadı. Yerde kalmadı yatacak. Başka fabrika kuracak değil işte. Mapushane yapsın. Niye konuşmuyor bu kadar halk? Niye susuyor?
Memura neden yüzde yetmiş, yüzde seksen,
Korkuyor.
Allah'tan korkarım.
yüzde seksen?
Allah Kur'an ezan. Ondan korkarım. Kul kulun canını alamaz.
Silivri soğuk diyorlar.
Soğuk olsun. Oraya onlar da girecek. Korkmasın. Kim kalmış bu ülkede yargılanmadık? Duydun mu? Ha?
Peki.